Geçenlerde efendim bir BF4'ün sunucularına bakarken ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye dedim bir de BF3'e bakayım. BF3 sunucuları nasıl diye. Bir baktım ki aman tanrım dedim. Yani serverlar dop dolu. Neye göre dolu? Bence dolu. Yani kaç yıllık oyun. Her serverda epey bir oyuncu vardı. Ben de dedim ki o zaman gideyim indireyim abi. 20 GB'a yakın bir şey. Gittim indirdim, birkaç gündür oynuyorum. Şimdi aman! Bazuka patladı arkamızda. Aman. Aman aman aman. Neyse. Efendim şimdi işte başladım öyle oynamaya. Gayet de müthiş geçiyor. Şöyle zıplaya zıplaya tavşan gibi. Burada adam pusmuş bir yere ama ölmedi bak. Tüh. Bir an ateş ederken dedim ki acaba bana mı öyle geldi? Varmış, harbiden varmış. Şimdi G36C diye bir silah var. Bunu aha adam tüh. G36C silahını açmaya çalışıyorum. Ben bunu bir zaman oynamıştım. İşte eski bilgisayarımdaki yaşadığım sıkıntılardan dolayı çok da fazla devam edemediğim için. Bak bak bak, hala orada. Hala orada yatıyor. Umarım ölürsün. Şimdi lazeri tabi öl artık. Öl artık. O ne yaptı öyle? Şurada bir adam vardı. Hala var birileri. Hocam biraz bekleyin, adamlar müthişler, inanılmazlar. Neyse bu maçı kazanacağız. Bir şekilde artık kazanmalıyız diyorum. Bakalım becerebileceğiz mi? Şuraya ben bir bomba atayım. Bak orada. Ha, adam değilmiş o. Şuradan şöyle bak. Aa, oradan birileri buradan. Hop! Ampulü <laughs> suratımıza yapıştırdı. Silahının mermileriyle birlikte. Burada adam olabilir. Şimdi burada bizden kimse görünmüyor. Bakacağız. Şuradan şöyle. Evet. Karşımda adam doğdu ama vuramadım maalesef. Kal orada, kal kal. Abicim ne ölmez bir adammışsın. Nereye gittin? Ha, şimdi şurada var. Ona bıçak atacağım. Hocam bir saniye ölme. Bir saniye ölme. Bir saniye. Evet, sen de ölme. Ah. Aslında ilk ona ateş edecektim de. Hazır dedim şimdi bu bıçağı bekliyor yani. Diyor ki tam bıçaklık bu. Dedim bir bıçak atayım ona. Attım geçtim. Böyle bu işler böyle, affetmem. Bıçaklanacak bir arkadaş gördüm mü affetmem. Onu vurun artık isterseniz. Yok artık. Yok artık yani. Yok artık. Hani vururlar diye orada ben şarjör değiştirdim ama bir baktım ki adam... Aha, hop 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 hop. Şşş, şşş. Sakin ol. Yerinde kal. Silahını yavaşça yere bırak.
Şimdi burada birileri var mıdır? Bakıyoruz, bakıyoruz. Acaba G36C için kaç puanım kaldı? Onu bir alsam, puanı bir yapsam da hemen. Ne yapıyorsun hocam ya? Nasıl bir cesaret bu? Elinde herhalde Magnum vardı. Ah, tüh. Şansıma tam yakalamıştım ama yanımdan adam doğdu herhalde. Bu öldü. İnanılmaz. Evet, başkası geldi beni vurdu. Ya, şansımı tüküreceğim yani artık. Şöyle bir arka arkaya birkaç kill alamadım. Gelip indiriyorlar hemen. Diyorlar çok fazla yaşadın sen hocam. İki tane adam öldüremezsin. Üst üste. Ah, bombayı ne güzel attım şimdi. Ben ölmeyeyim de ha. Aman ha. Dur dur, şuradan adam geliyor. Gel gel. Bomba mı attın? Ne yaptın hocam? Dur dur. Dur, duvardan vuruluyorum dur. Ah. İnat etti. İnat etti. Geldi ve öldürdü. Buyurun. İşte bazen böyle şeyler yaşanabiliyor. Ne oluyor hocam? Oradan da bir tane geliyor. Buradan da gidiyor. Öl artık. Ne oluyor? Bıçak mı yiyeceğiz? Ne yapıyorsun hocam? Sniper'la geziyor buralarda. Buralar sniper'lar için tehlikeli yerler. Arkamdan bir arkadaş geldi. O da bir güzel beni indirdi. Tebrik ederim. Gördüğüm kadarıyla bu zaten önceden de öyleydi de ne oluyor? Bir dakika. Abi ne yaptım ben? Bir anda yolun ortasına attım kendimi. Şöyle bir durayım bakayım. En çok bu haritayla oynanıyor. Oynuyorlar serverlarda. Şurada bir adam var ama. Bıçağı ataydın hocam. Niye vurdun? Kurşunu harcamana değmez. Abi, diyor ki şimdi buradan biri çıkabilirdi. Elden kaçırmayalım. Bu arada bir yerlerden bir mermi yağmuru var. Ah! Vuramadım. Evet, benim işte almayı düşündüğüm silahı kullanıyor kendisi. Bu arada takım arkadaşımız sağ olsun bizi canlandırmış. O evet. İşte buyurun. Aynı anda ikimizi birden vurmayı başardı. Kendisini tebrik ederim. Aman ha. Durun. Hocam şuradan şöyle ben bir zıplaya zıplaya. Vurma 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 2 dakika dur. Şöyle. Aman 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 aman. Şurada bir yerde adamlar var ama. Dur bir dur dur.
Başkası vurmuş beni bu sefer de. Zannettim ki birbirimizi vurduk ama. Şimdi tabii bu silah ne oluyor he? Ha. Bir an dedim adam ne yapmaya çalışıyor hocam? Şöyle bir pusa pusa biraz vuralım iki tane de. <laughs> Şimdi bu silah tabii yakın temasta iyi de damage yani hasar oranı düşük. Bu yüzden biraz da zorlanabiliyoruz tabii yakın temas. Şu G36C bir geleydi. Güzel olacaktı. Hocam. Evet. Gel bıçağı atayım. Gel. Vurdum mu? Nasıl vurdum anlamadım. Ateş ettim ama hiç vurmuş gibi hissetmedim aslında. Bak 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 bak. Oradalar. Dur. Öl bir öl öl. Şimdi bekle bekle. Bekle. Ya. Gel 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 bıçak bıçak. İşte bu. Dur dur devam et devam et devam et. Ölme. Ah. Ah. Şimdi bunu seviyorum. Böyle aksiyonları seviyorum. Bunu zaten diğer oyunlarda... Aha vurdum ama öldürecek kadar vuramadım. Zaten bu silahla öyle bir beklentiye girilmemeli. Bir saniye hocam, bir saniye. Şurası... Oo, oo! Aman aman aman. Bu ne abi? Ah, bilseydim buranın böyle karışık olduğunu haritaya bakmadım o sırada. Ona göre dalardık. Şu an başa baş gidiyormuşuz. Güzel. Gayet güzel. At hocam bombayı. BF3 güzel yalnız. Oynama şansı olan varsa tabii ki oynamıştır zaten de. Yine oynasınlar yani. İnsanlar oynuyor. Serverlar gayet dolu. Öl abicim be. Öldü diye şarjör değiştirdim ben orada. Ölmedi. Keşke ölseydi. Neyse. Şu tabii başa baş giderken bir anda aradaki farkı açmışız. Oo, orada sniper var. Hocam ben şuradan şöyle bir kaçayım da aman ha. Dur dur bir dur. Aa bazuka. Dur bazukayı çektim. Şuraya bir tane sallayayım bakayım belki <laughs> birisine denk gelir. Pusmuşsa. Dur bir dur abi dur gözünü seveyim dur ya. Şuradan şöyle bir tane. Aha vurdum. O da güzel. Hocam bir tane de şuraya bakayım. Gördüm bir kişiyi ama. Bir dakika şimdi onu şey yapacağız şimdi halledeceğiz. Onu şuraya şöyle. Evet çok güzel. Harika bir vuruş. Efendim. Tabii adamın nefesi kesildi. Hiçbir şey göremiyor. Aman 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 aman. Biz buradan çıkamayacağız herhalde. <laughs> Bir tane bombam varmış. Şimdi onu atacağım ama atmaya da korkuyorum. Vurulabilirim çünkü. Şöyle yapayım da bana odaklansınlar orada. Aa, adam geliyor oradan. Beyler indirin onları. Attım gitti. Tamam bu sefer öldüler.
Evet, ölmediler. Aa, adama vuruyormuşum. Nasıl vuruyorum adamı? Aman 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 aman. Bizim eleman iyi pustu oraya. Ben şu an ateş ediyorum, hiç farkında değilim. Yani ateş etmiş silah. Vurulmuşum. Tüh. Bu kim şimdi? Düşman mı bu? Şimdi şu tepeye saklanıyorlar bir de. İniyorlar oraya. Sniperlar. Oradan indiriyorlar milleti. Şurada bir tane arkadaş var ama. Şimdi kim bilir nereye pustu o. Evet, evet. Bravo. Bombayı denk getirdim ama tabii böyle ortalığa bam güm atlarsan adamlar vuruyor. Acımıyorlar. Bu arada az önce fark atan takımımız şu an yenik duruma düştü. Hileli bir arkadaş oyuna girdi herhalde. <laughs> Bu ne abi böyle bir anda? Bir dakika. Beyler bir saniye. Bir sakin olun. Hocam lütfen. Şimdi ben çok ölmeye başladım. Ben ölünce bakın takım hemen yenilmeye başladı. İşte benim ölmem lazım. Ben ölürsem takım ölüyor. Ne oluyor abi böyle her yerden bombalar bir şeyler yağıyor. Vay. Aha, aha. Dur dur dur. Dur. Dur orada dur dur. Dur şimdi ben sana atacağım senin. Oradan ayrılmadıysan tabii. Ayrılmış. Neredesiniz beyler? Dur bakayım. Yanlış yere... Bir dakika hocam. Vurması lazım artık. Niye vuramıyorum? Aa, dur dur dur. Dur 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 dur. Gitmiş ha. Tüh. Abi bir saniye, bir saniye gözünü seveyim. Bir saniye vurmayın abi. Ah, oynayamıyorum bir türlü. Şu an fark iyice açılıyor. Öl bir öl, öl 2 dakika öl. Aha burada takım dolu. Al dur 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 ellemeyin. Ellemeyin beyler. Beyler bıçak. Bıçak. Abi öldürmeyin bir durun bıçak bıçak ya bıçak dur. Ah! Ah abi bir vurmayın 2 dakika. Şurada herkesi bıçaklayacaktım ya. Şuradalar. Bu kim? Abi adam arkada yine sniper almış ateş ediyor. Ah keşke oraya yakın bir yerde doğsam da seni bir şöyle bıçaklasam böyle büyük bir zevkle. Ah şu an en çok onu istiyorum. Aslında hemen hemen yakın bir yerde doğdum ama şu an beni gördüler muhtemelen. Öldü mü o? Güzel bir ölüş. Tebrik ederim. Bazukayı mı atayım size beyler?
Öldü. Bravo. Çok güzel. Zor bir pozisyonda olmamıza rağmen. Şimdi buraya gelen olur. Bakalım bombayı yiyecekler mi? Asist oldu en azından. Sen öl. Bir dakika hocam. Bir saniye hocam. Öl bir öl. Öl. Şey yapmayın şimdi bana. Bir dakika. Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Silahını yavaşça yere bırak. Bunu önceden de söylemiştim. Hocam şuraya bir bomba atalım. Tamam mı? O bombayı gören zaten bir iki dakika kaçar. Şimdi şurada adamlar var yanılmıyorsam. Sekme biraz da. Sen de öl. Çok güzel. Şimdi başka kim var ölmek isteyen? Sen de bir öl. Başka? Evet. Buraya güzel daldık yalnız. Nerede abi o? Bir tane daha sarı görüyorum burada. Sen misin? Yok. Pardon. Hocam pardon. Bu arada benim mermim bitmiş. Ne çok bitti hocam ya. Aha aha aha. Abi al şunu, al şunu, al şunu. Çok güzel, çok güzel. Öldürme. Dur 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 dur. Dur dur. Ha, şu bıçak tutkusu yüzünden ciddi söylüyorum. Sürekli öleceğim ben. Öldü mü o? O da güzel be. Yalnız iyi katliam yaptık. Evet. <laughs> Böyle dramatik bir şekilde öldük. Keşke ölmeseydik. Bu kadar. Yalnız daha epey puan gerekiyormuş ya. Onu gördüm şimdi oradan. Dur dur. Dur dur. Dur abi dur. Bıçak bıçak. Ha dur. Bekle. Arkada adam var. Dur. Kaç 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 kaç. Kaç. Ha. Aman ha. Oh tamam. Şimdi durun. Bekleyin, bıçak gelecek. Bekle dur bir dur. 50 tane bomba atma öyle. Abi dur. Adamın elinde ya launcher'la geziyor. Yanında adamlar var. Dibindeler. Adamlara launcher atıyorsun. Nasıl bir insafsızsın sen hocam. Seni tebrik ederim gerçekten. Kendimden geçtim şu anda. Launcher hatta bir kafamıza kafamıza kaç tane launcher at. Beyler bir ölün. Ölün ölün. Ha, orada durulmaz öyle. Orası çok sakat bir yer. Hele ki takımın yoksa sayın dostum. Şunu şöyle sallayayım ben yine. Bakayım buradan gelen. Hop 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 hop. Şşt. Hocam oraya öyle pusulur mu? Bir dakika ya. Bir dakika, bir saniye. Tebrik ederim. Yani bravo. Nasıl vurdun o silahla hiç sektirmeden? Bravo diyorum. Bu arada öne geçmişiz abi. Hazır öne geçmişken şu maçı alalım bence. 600'de bitiyor bu. Binlik oyunlar da var. 64 kişi de var. Oynuyor. Öyle öyle. Yalnız çok dramatik bir maç olacak gibi. Adam var burada. Öyle artık. Ha, güzel. Çok güzel. Hocam, hocam bir saniye. Nerede bu? Şurada bir adam var sanki. Yat bir yat yat yat. Dur bakayım. Dur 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 dur. Şşş, dur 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 dur. Abi yanınızda adam var herhalde. Beyler. Şunu şöyle atayım ben. Tamam şöyle kaçarım. Buraya adam gelmiş.
Kaç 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 kaç, görmesin aman ha. Şurada bir adam var sanki. Ne yapıyorsun hocam? <laughs> Ne yapıyorsun hocam? Sen ne yapıyorsun hocam? Yo, ah! Yolun ortasında geziyorlar. Evet, seviye mi atlamışım? Şurayı doldurmam gerekiyordu yanılmıyorsam işte. Burayı dolduracağız. Bu arada hala öndeyiz. Çok az kaldı. Oo, susturuculu silahım gelmiş. Güzel. Çok güzel. Onunla şimdi iyi operasyonlar yaparız. Rastgele bombayı attım. Öyle kötü attım ki bu. Bir dakika. Hocam 2 saniye dur. 2 saniye dur. Dur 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 dur, vurma. Hadi be. Bazuka isabet etmedi. Dur dur dur. Dur. Aman ha. Ha, dur. Bir dakika. Bir saniye hocam. Şuradan hemen bir geçeyim. Bir dakika. Hemen geliyorum. Bir saniye. Ah, arkamdan geldi. Şimdi önümdeki adamı dedim indirelim de o kendi kendine indi mi? Ne yaptı zaten? Bir şeyler oldu ona. Şuradan şöyle gidelim. Çok güzel. Hala öndeyiz. Şu üstünlüğümüzü kaybetmezsek süper bir zafere doğru gitmiş oluyoruz. Efendim. Bak oraya yine pusmuşlar ya. 2-3 tane kurşun bile önemlidir. Efendim bazen o 2-3 kurşun şaş kaza isabet ediyor ve düşmanı öldürebiliyorsunuz. Bu oyunda. Aman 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 aman. Hadi be. Bir dakika şimdi ben dalacağım oraya da. Düşman o. Abi sen nasıl bir cesaret, ben anlayamadım seni. Şurada adamlar var. Bak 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 bak. Evet. O kadar herkesi bıçakla alırsan birisi de gelir seni bıçakla almayı başarır. Tebrik ederim kendisini. Bravo diyoruz. Şimdi biz <laughs> devam edelim yolumuza. Burada ne yapıyorsun hocam? Hocam ne yapıyorsun? Bir dakika şimdi. Şuradan şöyle bir... Beni bıçakla alan burada mı hala? Ah. Ah, öldüremedim. Neyse, kazanmak üzereyiz. Herhalde yani şurada kaldı kaç skor. Herhalde bir aksilik olmayacaktır. Efendim. Bir dakika hocam. Hocam bir saniye. Şuradan ben şöyle bir akayım gideyim. Bir dakika. Dur. Çok çok mermi harcadım ama yine de öldü. Güzel. Güzel. Çok güzel. Hop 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 hop. Ha, düşmanmış. Takım arkadaşımmış. Burada bir yerde sen bir öl bakayım şurada 2 dakika. Hadi bakayım, devam et. Ve evet. Kazanan takımımız oluyor. Tebrik ederim takımımızı, arkadaşlarımızı. Efendim Battlefield 3'te böyle bir oynamış olduk diyorum. Belki başka videolarda, başka Battlefield 3 videolarında bunu devam ettirebilirim belki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.